Hepinize selam sevgili dostlar. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konuğu North Air oyuncu mouse'u. Son birkaç aydır adını çok fazla duyuyordum ve markaya ulaşıp bana deneme ürünü göndermelerini rica ettim ve beni kırmadılar. Buradan kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Bana bir adet mouse, bir mousepad ve bir de klavye göndermişler dostlar. Bugün Air model mouse'larını inceleyeceğiz ve mousepad'leri de bize eşlik edecek. Tabii ürün bedava geldi diye dostlar hemen övmeyeceğiz. Öncelikle kutusunu açacağız ve daha sonra mouse'a farklı testler yapacağız. Bakalım bu mouse beklentilerimizi karşılayacak mı? Kutu açılışına geçmeden önce dostlar küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Ve video sonunda da mouse hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. O zaman haydi kutu açılışına geçelim. Evet dostlar, masamıza geçtik. Dilerseniz öncelikle kutu tasarımından başlayalım. Kutunun ön kısmında mouse'umuzun kendisini görebiliyoruz ve burada bir North logosu var dostlar. Yan kısmına geçtiğimizde burada bir adet QR kodu görebiliyoruz dostlar. Bu QR kodu sayesinde garanti belgenizi görebiliyorsunuz. Aslında güzel bir kısa yol olduğunu söyleyebilirim. Arka kısmına geçtiğimizde ise burada yine teknik detayları görebiliyoruz. Dilerseniz burada videoyu durdurup teknik detaylara kendiniz de bakabilirsiniz. Diğer kısmına geçtiğimizde dostlar yine burada bir North logosunu görebiliyoruz. Evet, kutu tasarımına baktığımıza göre artık kutumuzu açabiliriz dostlar. Bu arada ben mouse'u yaklaşık bir aydır kullanıyorum ara ara ve bayağı bir tecrübe ettim. O yüzden yeniden bir kutuladım. Artık sıfırdan açıyormuş gibi yapacağım. Onun da bilgisini buradan vereyim. Zaten şuradan da açmıştım daha önce, hemen şöyle açalım. Evet, kutumuzdan mouse'umuz tek parça halinde çıkıyor dostlar. İçerisinde herhangi bir şekilde başka bir şey yok. Kutuyu kenara bırakalım. Şöyle mouse'umuz geldi. Bir kenarda dursun. Burada bir adet dostlar kullanma kılavuzu görebiliyoruz. Eğer mouse hakkında bir şey kafanıza takılırsa buradan bakabilirsiniz. Ancak zaten ben birçok şeyi buradan size aktarmaya çalışacağım. Bunu da kenara bırakıyorum. Evet, mouse'umuzu şöyle çıkaralım. Öncelikle şunu söylemeliyim ki dostlar, tasarım olarak Razer'ın mouse'larına çok fazla benziyor ve ele gayet iyi oturuyor dostlar. Aslında neredeyse birebir Razer'ın bir mouse'una benziyor. Zaten şuraya fotoğrafını da koyarım dostlar o mouse'un. Bayağı benziyorlar tasarımsal olarak. Mouse'umuzun dokusu dostlar şöyle yumuşak hissettiren bir kaplama var üst kısmında ve gayet iyi hissettirdiğini söyleyebilirim. Şöyle kliklere de bakmak istiyorum. Evet, klikleri de gayet güzel dostlar. Şurada bir adet DPI tuşumuz bulunuyor dostlar. Bu sayede DPI'yi hızlı bir şekilde oyunda değiştirebilirsiniz. Kablomuza gelecek olursak dostlar, burada 1,5 metre uzunluğunda örgü bir kablo tercih edilmiş. Kablomuz çok fazla sert değil dostlar. Bu sayede mouse'u hareket ettirirken size engel olmayacaktır. Mouse'un alt kısmına gelecek olursak dostlar, burada büyük bir skatez görebiliyoruz. Aslında şu orta kısmı da bir skatez yapsalardı iyi olabilirdi. Bu sayede mouse ortadan da boşluk yapmazdı ancak bu şekilde bir şey tercih etmişler. Bunları bu arada ben çıkarmadan kullandım dostlar daha önce. Yani videoda çıkarmak için sakladım açıkçası. O yüzden şimdi çıkarıyorum. Bunları aldığınızda siz direkt çıkarın dostlar. Çünkü bunları çıkarmazsanız mouse çok fazla iyi kaymıyor.
Burada gördüğünüz skatezler dostlar PTFE skatez ve gayet iyi kayganlıklara sahip olduğunu söyleyebilirim. Ancak yine de eklemek istiyorum. Keşke şu orta kısma da bir skatez ekleselerdi. Bu sayede daha iyi bir kayganlığa ulaşabilirdi. Ancak bu haliyle bile dostlar gayet iyi kayıyor. Onu söyleyeyim. Yan kısımda da dostlar iki adet tuşumuz bulunuyor. Dilerseniz bu tuşlara makro programı sayesinde istediğiniz komutları atayabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz scroll dostlar gayet iyi kayıyor ve benim her zaman söylediğim gibi ses yapmıyor. Ses yapmayan scrollları gayet seviyorum dostlar. Çünkü bu gırt gırt sesini ben hiç sevmiyorum açıkçası. Evet, mouse'umuzun tasarımına da baktığımıza göre artık bilgisayara bağlayalım ve ışıkları nasıl görünüyor kısaca bir göz atalım. Mouse'u bilgisayara bağladım ve ışıkları direkt bu şekilde yandı dostlar. Dilerseniz bu ışık modlarını yine program üzerinden değiştirebiliyorsunuz. Ancak ilk taktığınızda bu şekilde bir ışığı var dostlar. Tabii ki burada yine programa bağımlı değilsiniz dostlar. Az önce fark ettiniz mi bilmiyorum ancak altında küçük bir tuş gizlemişler. Yine bu tuş sayesinde dostlar ışık modları arasında rahat bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Aslında üst kısma konumlandırmamaları güzel olmuş. Alt kısımda istediğiniz zaman mouse'u çevirip ışıkları değiştirebilirsiniz. Bu tuşun gizli olması açıkçası benim hoşuma gitti. Ve mouse'umuzda birçok da ışık modu bulunuyor dostlar. Yine bilgisayardan bakarız kaç adet var bilmiyorum ancak dilerseniz ışıkları da kapatabiliyorsunuz. Videolarımda özellikle mouse'un ışıklarının kapatılıp kapatılamadığı hakkında bana çok fazla soru soruyorsunuz dostlar. Evet, mouse'un ışıkları alttaki tuş sayesinde dilerseniz sırası geldiğinde kapanabiliyor. Ve tekrar bastığınızda da başa dönüyor. Yani en son modda ışığın kapalı olduğu mod var dostlar. Işıklarımıza da baktığımıza göre dostlar şimdi bilgisayara geçelim ve mouse'umuzun programına kısaca bir göz atalım. Bakalım programında neler var. Mouse'umuzun programına gelecek olursak dostlar çok sade bir arayüz olduğunu söyleyebilirim. Bu sayede aslında çok fazla bir kafa karışıklığı olmadan dilediğiniz ayara ulaşabiliyorsunuz. Bu ekranda dostlar mouse'umuzun tuşlarına farklı komutlar atayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, yandaki 4 numaralı tuşa geldiğimizde buradan farklı bir komut atayabilirsiniz. Makro atayabilirsiniz veya istediğiniz herhangi bir tuş özelliğini atayabiliyorsunuz. Performans sayfasına geldiğimizde dostlar burada çeşitli DPI ayarları var. Dilerseniz buradaki fazlalık DPI'leri kapatabilir ve en çok kullandığınız 2 adet DPI arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Mouse'umuz bu arada 7200 DPI'ye kadar çıkabiliyor. Bunu da eklemiş olayım buraya. Buradan dilerseniz yine mouse'un farklı hassasiyet ayarlarını yapabiliyorsunuz. Makro kısmına geldiğimizde ise dostlar dilerseniz burada bastığınız tuşları kaydeden bir tuş var. Yine burada farklı kısa yollar atayabildiğiniz veya istediğiniz komutları atayabildiğiniz bir bölüm bulunuyor. Burayı tabii ki ben şimdi göstermeyeceğim. Dilerseniz mouse'u aldığınızda buradan istediğiniz makroyu veya kısa yolu atayabiliyorsunuz. Yine buradan dostlar ışık ayarlarını yapabiliyorsunuz. Burada 12 adet farklı ışık modu bulunuyor dostlar ve dilerseniz mouse'un ışıklarını yine buradan şöyle göstereyim.
Kapatabiliyorsunuz. Kaydede bastığınızda mouse'un ışıkları tamamen kapanıyor dostlar. Ben şimdilik Ambilight modunda bırakacağım. Gayet sevdiğim bir mod. Bu modu bu arada tavsiye ederim. Son olarak dostlar, mouse'umuzda müzik modu da bulunuyor. Bu modu sevenler çok fazla var. O yüzden bu modu da göstermek istiyorum açıkçası. Hemen şuradan Wave modunda açalım. Müzik modunu açtığımızda dostlar mouse'umuz bu şekilde yanıp sönmeye başlıyor ve müzik çaldığında veya bilgisayarda herhangi bir ses duyduğunda o sese göre ışıklar renk değiştirmeye başlıyor. Şimdi onu da göstereceğim. Hemen buradan YouTube Studio'ya geleceğim dostlar ve telifsiz bir adet müzik açacağım.
Slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go. The key ingredient is belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say.
Müzik modumuz da bu şekildeydi. 3 farklı müzik modumuz bulunuyor. Zaten isimlerini de ben ekrana verdim ve tepkilerini gördünüz. Şimdi dilerseniz mouse'a bir de oyun testi yapalım. Bakalım oyunlarda nasıl bir tepki veriyor. Mümkün olduğunca tecrübelerimi size aktarmaya çalışayım. Oyun deneyimime gelecek olursak öncelikle olumlu yönlerinden başlayayım. Mouse gerçekten ergonomi konusunda çok iyi ve altındaki FTF skatezler çok iyi kayıyor ve iyi bir kontrol sağlıyor. Bu arada oyun deneyimlerimin tamamında yine North markasının 90x40 boyutundaki mousepad'ini kullandım. Onun da kayganlık ve dokusu gayet iyiydi. Mouse'da herhangi bir şekilde gecikme hissetmedim dostlar. Tam olarak mouse sensör bilgisini göremedim açıkçası. Ancak içerisinde hangi sensör varsa işini gayet iyi yapıyor. Sağ ve sol klik konusunda açıkçası tıklama ise hoşuma gitti. Bu arada mouse'umuzun 5 milyona kadar tıklama ömrü bulunmakta. Bu sayede uzun seneler sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Son olarak RGB konumlandırmalarını ve tonlamalarını da sevdiğimi söyleyebilirim. Karanlık veya aydınlık fark etmeksizin gayet hoş bir aydınlatması var. Olumsuz bulduğum yanlarına gelecek olursak aslında burada sadece bir tane olumsuz yönle karşılaştım. Eğer siz de benim gibi mouse'u 800 DPI ve altında kullanıyorsanız ve oyunlarda da hassasiyet ayarlarını epeyce kısıyorsanız aşırı hızlı hareketlerde kaçırma yapabiliyor. Ancak ekleyeyim, bunu sadece hassasiyet ayarlarını ve DPI hızını çok fazla düşürürseniz yapabiliyor. Şimdi bu fiyata daha ne bekliyorsun diye yorum yapanlar olacaktır. Siz de haklısınız. Ancak yine de bunu belirtmem gerekiyor. Sonuç olarak bu videoyu izleyip de bu mouse'u alanlar olacak. Ve bunu da videoda belirtmezsem bu benim ayıbım olur. Tabii bu söylediğim kaçırma olayını yine söylüyorum. Çok fazla yaşamadım. Fiyatına da bakacak olursak bence kabul edilebilir.
Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna doğru geldik. Mouse'umuzun kutusunu açtık ve size olabildiğince tecrübelerimi aktarmaya çalıştım. Bu arada dostlar, şu videoyu çektiğim tarihte mouse 650 TL ile 700 TL arasında bulunabiliyor. Ve şunu da ekleyeyim, herhangi bir şekilde reklam anlaşmam falan yok ama Noctus Gaming'den alırsanız bu mouse'u dostlar, içerisinden Steam kodu veya indirim kodları çıkabiliyormuş. Bunu da size söylemek istedim. Eğer mouse almak isterseniz Noctus Gaming'de tercih edebilirsiniz. Peki siz bu mouse hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Sizce 650 TL'yi şu anda hak ediyor mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilir ve en önemlisi videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bu arada incelememi istediğiniz ürünleri de yorumlara yazabilirsiniz.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play